Aziz milletim, değerli kardeşlerim, sayın basın mensupları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye 81 vilayeti ve 79 milyon vatandaşıyla 15 Temmuz tarihinde yaşadığı tarihinin en hain, en alçak silahlı darbe girişimine karşı direnişini kararlı bir şekilde sürdürüyor. Geçmekte olduğumuz hassas dönemde çeşitli kaynaklardan üretilen dedikodularla, yalan haberlerle, çarpıtmalarla devamlı olarak milletimizin kafası karıştırılmaya çalışılıyor. Tüm vatandaşlarımdan bu fitne gayretlerine itibar etmemelerini, devletinin, hükümetinin yanındaki bu kararlı, güçlü duruşlarını korumalarını istiyorum. Devletimiz Cumhurbaşkanıyla, hükümetiyle, Türk Silahlı Kuvvetleriyle, bakanlıklarıyla, emniyet teşkilatıyla, valilikleriyle, belediyeleriyle, hepsinden önemlisi de milletiyle dimdik ayaktadır. Hükümetimiz güvenlik güçlerimizin üstün gayretleri neticesinde vatan topraklarının her karışında, her kurumunda duruma hakimdir. Fethullahçı terör örgütü mensuplarının kurumlarımızdan temizlenme süreci tüm hızıyla sürüyor. Dün Milli Güvenlik Kurulumuz tarafından tavsiye edilen, Bakanlar Kurulumuz tarafından karar haline dönüştürülen olağanüstü hal ilanıyla ilgili süreç bugün meclisimizde tamamlanmıştır. Değerli basın mensupları, aziz milletim, Türkiye bir hukuk devletidir. Darbe girişimi karşısındaki tedbirlerde demokrasi, hukuk devleti, temel hak ve özgürlüklere saygı çerçevesinde alınmıştır, alınmaya da devam edecektir.
Yapılan operasyonlar çerçevesinde bu akşam itibariyle 10.410 kişi gözaltına alınmış, 4.060 kişi de tutuklanmıştır. Hükümetimiz ve ona bağlı güvenlik güçlerimiz çalışmalarına kararlılıkla ve başarıyla devam ediyor. Feraseti ve cesaretiyle silahlı darbe girişimini akamete uğratan kahraman milletimden, ülkemiz bu sıkıntılı dönemden tamamen çıkana kadar meydanlarda tuttuğu demokrasi nöbetini sürdürmesini rica ediyorum. Yaşadığımız hadise göstermiştir ki darbenin en büyük, en etkili, en güçlü panzehiri milli iradedir, millettir. Bir haftadır bu kutlu mücadeleyi en küçük bir taşkınlığa, en küçük bir provokasyona izin vermeden yürüten milletimden biraz daha sabır, biraz daha fedakarlık istiyorum. Köken, mezhep, meşrep, siyasi parti, ideolojik düşünce farkı gözetmeksizin meydanları dolduran her bir vatandaşıma şahsım ve milletim adına kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu uru bünyemizden kazıyabilmemiz için gereken hazırlıklar birer birer hayata geçirilirken darbe heveslilerine en küçük bir fırsat vermememiz şarttır. Gelecek nesiller siviliyle, polisiyle, askeriyle 15 Temmuz demokrasi direnişinin tüm kahramanlarını asla unutmayacaktır. 15 Temmuz tarihini her yıl şehitlerimizi anma günü olarak ilan ettiğimizi de bu vesileyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Türk milleti tarih yapan ve yazan bir millet olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Milletime diyorum ki, demokrasi nöbetlerimizi sonuna kadar devam ettirerek tarihe altın harflerle yazdığımız bu başarıyı taçlandıralım. Bir kez daha dedikodulara, fitne odaklarına, yalan yanlış haberlere itibar edilmemesini, sadece ve sadece hükümetimizin, devletimizin yetkili kurumlarının kişilerinin, güvenlik güçlerimizin verdiği bilgilere güvenilmesini özellikle rica ediyorum. Bu vesileyle şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Allah Ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla, hayırlı geceler diliyorum.